Biraz içinde Allah korkusu olan mübarek gecede İsmail Kartal, Hacı İsmail Kartal haksız yere elde ettiği penaltı golünden sonra havaları zıp zıp zıplıyor. Olacak iş değil. Ee, yine Türk futbolu skandal bir geceyle karşı karşıya. Bu sezon Fenerbahçe'nin her maçında neredeyse skandal e, hakem kararları var. Bugün de onlarla Fenerbahçe üç puan aldı. Mübarek gecede helal hoş olsun. Erkekçe, delikanlıca bugün yine sahada mücadele eden Fenerbahçe vardı. Hoş geldin Gökhan.
Erkekçe ve e, mertçe, delikanlıca, erkekçe hakemlerin nasıl maç yönettiğini bugün bir kez daha gördük. Fenerbahçe yönetimi ciddi, bak ben çok net söylüyorum. Fenerbahçe'nin maçları oynanmasın. Fenerbahçe yönetimi bir skor belirlesin. Herkesin kabul edebileceği bir skor ve o skorla maç bitsin. Çünkü Fenerbahçe bir şekilde maçı kazanıyor. Ya bu nasıl bir vicdan ya? Ya bu nasıl bir ahlak? Siz neyi gördünüz? Erkan Engin, sen rezil bir insansın ya. Sen rezil bir hakemsin ya. Bak rezil bir hakemsin. Alanya maçında da aynı şeyi yaptın. Abi Tadiç, Cengiz atamadın. Penaltı. Ya bunlar rezillik ya. Bu Erkan Engin, bu Fenerbahçe'nin kadrolu var hakemi. Son dakikaya kadar beklediniz, beklediniz, beklediniz. En uygun pozisyonda saçma sapan bir pozisyon. Avuta gidiyor be top. Avuta gidiyor. Ya bu nasıl bir ahlaka? Bunun sizin nasıl, nasıl bir iş ahlakınız var? Yarın öbür gün çoluğunuzun çocuğunuzun yüzüne nasıl bakacaksınız ya? Ya nasıl bakacaksınız? Bu ne rezillik? Bu ne saçma penaltı pozisyonu? Ne gördünüz? Bize izlettiğiniz pozisyonda hiçbir şey yok. Topun hiçbir yer, ya ele temas ettiği yok. Göremiyorsun. Özellikle bir yerde durduruyorsun, açısında eline çarpmış gibi yapıyorsun. Allah sizin cezanızı versin ya. Allah versin sizin cezanızı. Lan bu nasıl bir iş ahlakı? Bu nasıl bir saçmalık? Artık insanlar nasıl güleceğini şaşırmış durumdalar size ya. Oğlum bak oynatma. Bak yemin ediyorum T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi. Oynatmayın kardeşim Fenerbahçe'nin maçlarını. Sezon sonuna kadar Fenerbahçe'ye üç puan yazın. Bir tane Galatasaray maçı olsun. Galatasaray ne yapıyorsa yapsın. Çünkü böyle bu, bu sezon sonuna kadar böyle götüreceksiniz bu işi. Ya şu skandal penaltı hangi ahlaka sığar? Hangi vicdana sığar ya? Ya nasıl Kasımpaşa'nın kaybettiği puan, Galatasaray'ın olası şampiyonluğu, ya Fenerbahçe yönetimi böyle şampiyonluğa sevinecek misiniz? Ya Erkan Engin'e bakın kardeşim, Fenerbahçe'nin iki iki berabere kaldığı Alanya maçının var hakemi. Bakın oraya, Tadic'e bakın, Cengiz'e bakın, penaltıya bakın. Ya bu rezil bir hakem ya. Bu Fenerbahçe'nin son haftalardaki şey e, ma- maşası ya. Başka hakem falan değil bu herif. Bu herif bildiğin maşa ya. Nereye veriyorsanız verin, mahkemeye de veriyorsanız verin kardeşim. Nereye veriyorsanız, ne yapıyorsanız elinizden geleni ardınıza koymayın. Bu rezilliğin önüne geçmemiz lazım bizim ya.
Ya bu rezilliğin önüne geçin kardeşim. Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için çaba sarf etmeyin. Ali Koç'un açıklaması var ya, bir takımı şampiyon yapmaya çalıştılar. Şampiyon yaptılar. Bundan daha büyük rezillik yok. Arkadaşlar bu bir utanç tablosudur. Bak çok net söylüyorum, bu bir utanç tablosudur. Fenerbahçe'nin olası şampiyonluğuna leke sürüyorlar. Fenerbahçe'nin şampiyon olamayacağını bilen herkes, ya bu oyunla şampiyonluk, bu, bu oyunun neresi şampiyonluk oyunu? Ne oynuyor Fenerbahçe? İsmail Kartal ne oynatıyorsun Fenerbahçe'ye? Saçma sapan penaltı, saçma sapan Icardi'nin P F D K'ya sevkleri falan. Rezilliksiniz. Her yeriniz leş gibi kokuyor ya. Ya leş gibi kokuyorsunuz ya. Ya bakın arkadaş, benim umurumda değil. Benim umurumda olan şey ne biliyor musun? Adalet. Dursun Başkan'ın sözü var, onu da hazırla Mehmet. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na emeklilik ikramiyesi vermeye çalışıyor. Bu nasıl bir ikramiyedir kardeşim? Ya ona nasıl ikramiye veriyorsanız verin de ligdeki diğer takımlar ne olacak? Kasımpaşa'nın Avrupa mücadelesi var. Galatasaray'ın şampiyonluk yarışının içinde. E buradan Beşiktaş yönetimine sesleniyorum. Icardi'nin pozisyonu için e, Hokkabaz e, Twitter hesaplarını harekete soktunuz ya. Verin şimdi bak bu penaltı pozisyonu için neler paylaşacak bakalım. Paylaştırsanıza e, Beşiktaş hesaplarına. Paralı trollerinize paylaştırsanıza Fenerbahçe'nin hakem kararıyla aldığı üç puanı daha. Bak ben bunları saymaktan sıtkım sıyrıldı. Yine sayacağım kardeşim. Bıkmadan usanmadan sayacağım. Fenerbahçe iki, Karagümrük iki. Samet'in eline çarpan top penaltı verilmedi. Hakem kim? Arda kardeşler, Hüseyin Göçek. Gaziantep verilmeyen penaltı. iki bir Fenerbahçe kazanıyor. üç puan da oradan altı etti. Ankaragücü verilmeyen penaltı. üç puan da oradan dokuz etti. Alanyaspor Tadic'in offside'dan attığı gol on iki puan etti. Kasımpaşa birinci golde Becao'nun faulü var, vermedin. üç puan etti, on beş etti. Kasımpaşa şimdiki Kasımpaşa maçı skandal bir penaltı kararı, üç puan da orada on sekiz etti. Alanyaspor maçında iki iki berabere kalıyor. Buradaki aldığım bir puan da yaz şeyi gitmiyor ki abi. Başakşehir sıfır, Fenerbahçe bir. Dakika doksan penaltı. Vermiyorsun. Abdülkadir Bitigen. Erkan Engin yine. Yine Erkan Engin. Yine Erkan Engin lan. Başakşehir Fenerbahçe maçı yine Erkan Engin. Kadrolu abi bu, kadrolu. Bak çok net söylüyorum. Erkan Engin Fenerbahçe'nin kadrolu var hakemi. Başka bir anlamı yok. Bak bu şimdi okudukça deliriyorum. Sesimin yükselmesinin sebebi o. Not defterimde artık yer kalmadı. Bak her yere bir şeyler yazıyorum. Bak her yere. Kalmadı oğlum yer. Bak yer kalmadı bak. Şurada bir tane boşluk var. Bunu da haftaya doldururum ben. Bak bunu da haftaya doldururum ben. Bak Erkan Engin Başakşehir Fenerbahçe maçının var hakemi. Alanyaspor iki iki Fenerbahçe'nin bu puan bir puan kazandığı maçın var hakemi Erkan Engin. Bugünkü Kasımpaşa maçının var hakemi Erkan Engin. Erkan Engin sen rezil bir hakemsin ya. Sen rezil bir hakemsin. Vallahi de billahi de rezil bir hakemsin ya.
Ya senin normal şartlarda bak yemin ediyorum bu ne bir iş ahlakına sığar. Bu ne vicdana sığar. Ne insani ya bu ne insani değerlere sığar. Bunun sığabileceği hiçbir kutu yok. Hiçbir karakter yok. Hiçbir insan vücudunda böyle bir şey vuku bulamaz. Vücut bulamaz. Bu kadar vicdansızlık, bu kadar ahlaksızlık olmaz. <coughs> Vallahi de olmaz. Billahi de olmaz ya. <coughs> Yetersiniz abi. Her hafta aynı terane. Her Fenerbahçe maçında hakemi izliyoruz abi. Her Fenerbahçe. Ya bıkmadınız lan, bıkmadınız ya. Vallahi bıkmadınız billahi. Ya verin kupasını abi şu Ali Koç'un. Ya verin kardeşim, verin de erken gitsin. Lig de erken bitsin. Siz de bu ızdırabı çekmeyin ya. Erkan Engin'in derhal VAR'daki görevine son verilmesi lazım. Derhal üç tane maçını saydım sana. üç.
Gökhan'cığım, e, birinin görevine son verilecekse
üç tane maçını saydım. Haluk Yürekli üç tane ya. Bugünkü Kasımpaşa maçı.
Gökhan,
Alanya maçı bir bir, Başakşehir maçı bir sıfır. Arkadaş Erkan Engin imzası var Fenerbahçe'nin kazandığı dokuz puanda. Bak dokuz puanda değil, pardon yedi puanda. yedi puanda ya. Bir var hakemi yedi puan kazandırıyor sana.
Gökhan'cığım bir şey söyleyeyim. Bir nefesten,
Totalde kazandığı puan sayısı otuzlu rakama gelecek neredeyse.
bir nefesten abi yazık.
Kazandığın puanların yarısı, kazandığın puanların yarısı neredeyse hakemler sayesinde verilmiş.
Güzel kardeşim, sağlığına zararlı. Yani bırak bu işleri.
Allah Allah ya.
Sen diyorsun ki Erkan Engin o bu filan. Bu işler çok yok. Mehmet Büyükekşi'den başlıyor. Mehmet Büyükekşi ne zaman Ali Koç gelir oraya sizi tokatlarız dedi. O gün bugündür ödü kopuyor Ali Koç kendisini gelip tokatlayacak diye. Ne zaman omurgasız M H K Başkanı dedi. O gün bugündür çok omurgalı davranıyor Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Bak bir daha dedi mi omurgasızsın diye. Demedi. O, demek ki Ali Koç biliyor. E, araştırdık dedi ya Denizli'de Merkez Hakem Kurulu Başkanı omurgasız biriymiş dedi. E, böyle e, baskılara boyun eğiyormuş dedi. O baskılara boyun eğiyor. Erkan Engin'in e, Antalya Alanyaspor maçında Tadiç'i atmayan, Tadiç'i atmak için VAR'a çağırmayan Erkan Engin bugün Merkez Hakem Kurulu Başkanı tarafından ödüllendirilmiştir Fenerbahçe maçında ve Erkan Engin cin gibi. Onu atmadım, Fenerbahçe'ye atadılar. Bugün de bir penaltı uydurdum. Haftaya yine Fenerbahçe maçına giderim. Kadrolu hakemi gibi e, Erkan Engin böyle davranıyor. Bakın Erkan Engin'in eğer Fenerbahçe şampiyon olacaksa, ki bence olamayacak. Mümkün değil. Çünkü e, milyonlarca insanın ahı var. Yani Fenerbahçeliler bile bu penaltıyla dalga geçiyorlar. Yani böyle bir yere kadar gidersin. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar. Bu futbolla Fenerbahçe şampiyon falan olamaz. Onu geçelim. Ama olur da kuştaşa çarparsa, hakemler böyle devam ederse, şimdi yarın Galatasaray pazartesi günü ne olacak bekliyoruz. Yani bak, buna böyle yaparsan öbür tarafta da durdurman lazım. Çünkü aradaki puan farkı iki. Yani sen Galatasaray'ı durdurmazsan Galatasaray zaten şampiyon olacak. Ama şunu unutmayın, bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Erkan Engin onun gibileri bu sene Fenerbahçe şampiyon olursa bilin ki İsmail Kartal'dan daha fazla emeği Türk hakemlerinin Fenerbahçe şampiyonluğunda emeği var. Mehmet Büyükekşi'nin İsmail Kartal'dan daha fazla emeği var. Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın daha fazla var. Türk hakemlerinin İsmail Kartal'dan daha fazla emeği var. İsmail Kartal duruyor duruyor. doksan artıda bir penaltı oluyor. Onun gol sevincinde böyle bir şey yapıp yerlere tükürüyor filan. Yani e, burada e, arkadaş artık yani az önce Gökhan çok sinirlendi. Üzerine e, böyle kendi sağlığına e, etki edecek şekilde e, öfkeleniyor. Ama bu sadece Gökhan Dinç değil. Yani birçok milyonlarca insan da e, hakemlerin artık bu kararı böyle tezahür ediyor. Artık bakın var niye var? Yüzde yüz penaltı olduğunu tespit edersen var. Bu pozisyonda varsayalım ki ele çarpıyor top, adam elini çekiyor, kaçırıyor. Orada ben çarptığını görmüyorum da de varsayalım ki çarpıyor. Avuta giden top. Yani o kadar zorluyorlar ki Gökhan. E, aman hemen verelim, hemen çalalım. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek ki bence o Icardi Micardi işlerinde de Dursun Özbek e, kafasını kuma gömüyor. Gömmesin. Bakın hep söyledim. Gömerseniz, bu işlere sessiz kalırsanız öyle çalışıyorlar ki işte gelir tokatlarız dedi. Mehmet Büyükekşi kediye döndü. Mehmet Büyükekşi, Türkiye Futbol Federasyonu'nun liyakatsiz başkanı, gelir seni orada tokatlarım dedi Ali Koç. Kediye döndü. Omurgasız dedi, kediye döndü M H K Başkanı. M H K Başkanı'nın çocukları sahada eller ayakları titriyor. Bugün bir pozisyon var. Maçın hakemi Cihan Aydın. Tadiç adamın ayağına basıyor. Sarı buçuk. Kırmızı demem ama sarının da fazlası var. Bırak sarıyı. Faul bile veremiyor korkusuna. Bak korkusuna faul bile veremiyor. O pozisyonda bastığını görüyor. Neden? Top dışarı çıkınca bekle diyor. Bir dakika diyor. Aman diyor. E, sert bastıysa kırmızıyı atlamayalım diyor. Yani VAR'a bırakıyor. Görüyor. Gördüğü halde faulü çalamıyor. Olmayan bir penaltıyı doksan artıda Fenerbahçe puan kaybediyor. Galatasaray şampiyonluk yolunda çok önemli avantaj yakalayacak diye Erkan Engin yanıyor. Yanıyor. Bak o penaltıyı kaçırsalar bir yol bulurlardı. Tekrar ettirirlerdi. Tekrar ettiremiyorlarsa bir tane daha çalarlardı. Çünkü sezon başından beri bu işler hep böyle oluyor. Fenerbahçe'nin kaçıncı penaltısı bu? Böyle bak penaltı yine bir, bir Kasımpaşa maçı yine Dzeko'nun saçma sapan penaltısı öyle kazandı. Fenerbahçe ilk yarıdaki e, Kasımpaşa maçında iki hakem hatasıyla kazandı. Birincide golden önce, birinci golden önce faul var. İkinci golde de Dzeko'nun saçma sapan penaltısıyla kazandı. Bugün yine Fenerbahçe kazandı. Ya bugün Fenerbahçe bu sene iki kere oynamış Kasımpaşa'yla. İkisini de hakem kararlarıyla kazanmış. Ya nasıl sindiriyorsunuz içinize?
Ya Kasımpaşa'nın Bak, ilk, ilk yarıda oynanan ilk yarıda oynanan maça bir bakın, hatırlayın kardeşim.
Yüreğine
Becao'nun faulünü hatırlayın. İkinci penaltı pozisyonunu hatırlayın kardeşim. Dzeko'nun düştüğü pozisyona sniper'la vuruluyormuş gibi haftalardır hala videosu yapılıyor arkadaş bak. Hadi ben yirmi beş hesapladım. <coughs> Sen konuşurken <coughs> altı puanı sildim ya. Sildim altı puanı. Fenerbahçe Karagümrük üç puan. Gaziantep üç puan. Ankaragücü üç puan. Alanya üç puan. Kasımpaşa ilk yarıdaki maç üç puan. İkinci yarıdaki e, maç üç puan, altı puan. Başakşehir üç puan. Alanya bir puan. Bunları ne yapacağız? <coughs> Bunları ne yapacağız? Bana söyle. Bunları ne yapacağız? yirmi iki puan yapar.